Çiriş otu nerede yetişir ve hangi mevsimde olur? Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yetişen çiriş otu, sarı zambak, dağ pırasası, yabani pırasa, gülik, güllük, kirkiş otu, kırgıç ve çiviş olarak da bilinen zambakgiller ailesinden sarı çiçekli ve çok yapraklı bir bitkidir. Dediğimiz gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yetişen bir bitkidir. Peki bu bitki hangi mevsimde meydana çıkıyor? Çiriş otu zambakgiller ailesinden olup sarı çiçekleri olan yeşil yapraklı çok eski bir bitkidir. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde Mart ve Nisan aylarında ortaya çıkar. Kendine has bir kokusu olan çiriş otu oldukça sağlıklı ve doğal bir bitkidir. Bununla birlikte içerisinde bulunan yüksek miktarda C vitamini ile vücudun direncini arttırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir.